Kar canavarı hapsolduğu yerde uyumaktaydı. Ama ani bir gök gürlemesiyle uyandı.
Ulan var ya, kafesimizde bile rahat yok lan. Şimdi görürsünüz siz. Hepinizi donduracağım. Don bakalım Tepegöz.
Tepegözlerin şehrinde kar yağmaya başlamıştı. Tepegözlerin evinin üstü açık olduğu için çok fena evleri kar dolmuştu.
Ula ula kahretsin, ula evimiz var ya kar doğmuştur ha.
Babacım ne yapacağız? Evimize kar giriyor. Keşke üstünü kapatsaydık anne.
Ay hayatım bir şeyler yapın ya, evimiz kar doldu vallahi ya.
Ula ula var ya yazın ortasında kar yağıyor ha. Bunu kim yağdırıyor lan?
Tepegözler evlerinin içine kar yağdığı için çok sinirlenmişti ve kar canavarını bulmaya karar verdiler.
Ula ula var ya ben şimdi gideceğim kar canavarını bulacağım. Ula onu var ya çiğ çiğ yiyeceğim ha.
İyi de babacım o hapiste değil miydi? Onu kafese koymuşlardı. Ne ara çıktı?
Ula oğul galiba kafesten kaçmış ya.
Kar canavarı hapsolduğu yerde uyumaktaydı. Ama ani bir gök gürlemesiyle uyandı.
Ulan var ya kafesimizde bile rahat yok lan. Şimdi görürsünüz siz. Hepinizi donduracağım.
Ardından kar canavarı çok sinirlendi ve tüm şehre kar yağdırmaya başladı. Hem de yazın tam ortasında.
Komiserim yazın tam ortasındayız ya. Nasıl kar yağıyor bu mevsimde?
Evlat, kar canavarı uyanmış olabilir. Hapsettiğimiz yere bir gidip bakalım.
Polisler kafese gittiğinde kar canavarının kaçtığını gördüler.
Aa, komiserim lanet olsun. Kar canavarı kaçmış.
Arkadaşlar bir saniye bakıyorum hala abone olmamışsınız ya. Hadi videoyu kestim, hemen abone olun, videomuza devam edelim. Bu arada abone olanlara mod paylaşımı yapacağız. Hadi bakalım.
Allah kahretsin, işte şimdi bittik. Tüm şehri buzlarla kaplayacak. Onu hemen yakalamamız lazım.
Abiler biz onu nasıl yakalayacağız ki ya? Biz küçücüğüz. Onunla baş edecek büyük bir canavar lazım bize.
Komiserim bebek polis doğru söylüyor. Biz onunla baş edemeyiz. O büyük bir yaratık. Bize güçlü birisi lazım.
Doğru söylüyorsun komiserim. Şimdi gidelim bebek polis.
Nereye gideceğiz komiserim ya? Kimi çağıracağız?
Tabii ki de Tepegöz'ü.
Polisler Tepegöz'ün evine doğru yola çıktılar ve kar canavarını yenmek için Tepegöz'den yardım isteyeceklerdi.
Tepegöz, Tepegöz çık çabuk çık.
Ne? Ne oluyor lan? Birisi bana mı sesleniyor lan?
Tepegöz dışarıdayız, yardımın lazım. Çabuk gel buraya.
Evet Tepegöz abi buraya gel çabuk, yardımına ihtiyacımız var.
Ula ula var ya polisler gelmiştir ha, beni çağırıyorlar. Ula ben suç işlemedim ki.
Valla memur bey benim hiçbir suçum yok ha. Karı ben yağdırmadım. Valla ben suçsuzum. Niye geldiniz?
Sakin ol Tepegöz, buraya seni tutuklamak için gelmedik. Senden yardım istemek için geldik.
Ne? Benden yardım mı isteyeceksiniz? Nasıl ya? Ben size nasıl yardım edebilirim ki?
Tepegöz abi, kar canavarını hapsetmiştik ya. İşte o kaçmış.
Valla ben de zaten onu aramaya gidecektim şimdi. Valla evimizin üstü açıktır ha. Evimize kar dolmuştur ha.
Evet Tepegöz, kar canavarı koyduğumuz yerden kaçmış ve tüm şehri dondurmaya başlamış. Her yer donmadan, biz buz tutmadan onu yakalamalıyız.
Tepegöz abi ne olur bize yardım et ya. Ne olur.
Valla var ya ben kar canavarını yakalayacaktım zaten. Tamamdır, size yardım edeceğim ha.
Yaşa be Tepegöz, vallahi seni çok seviyorum ya. Sen bizim göz bebeğimizsin. Hadi gidelim de işlemlere başlayalım.
Hadi gidelim de şu kuz canavarını yakalayalım ha.
Tepegöz polislere yardım etmeyi kabul etti ve karakola gidip işlemlere başladılar.
Evet Tepegöz, şimdi plan şu. Sen gideceksin, kar canavarını öldüreceksin. Plan bu kadar.
Valla valla var ya çok iyi plandır ha. Bu planı nasıl yaptınız ya? Zorlanmadınız mı vallahi ya?
Hayır Tepegöz, hiç zorlanmadık. Evet, biz çok zekiyiz. Böyle planlar yapabiliyoruz.
Valla sorması ayıptır, ben şimdi kar canavarını e, yakalarken siz ne yapacaksınız bu sırada? He, patlamış mısır mı yiyeceksiniz?
Tepegöz, biz de bu sırada ee, seni arkandan izleyeceğiz.
Valla ben bu planı çok sevmişim ha. Ben şimdi gideceğim kar canavarını var ya çıtır çıtır yiyeceğim. Zaten onu öldürecek.
Tepegöz ve polisler planı yaptılar ve kar canavarını aramaya koyuldular.
Şimdi kar canavarının mağarasına gideceğiz Tepegöz. Hazır mısın?
Valla hazırım ha, bir an önce gidelim de valla donacağım ben yoksa ha.
Amirim ben gelmesem olur mu ya? Benim kıyafetlerim yok ya, biraz üşüdüm de.
Tamam bebek Tepegöz, sen karakolda kal da. Zaten karakola birisi gelirse ona bakarsın. Hadi gidiyoruz, yakalayacağız onu.
Polisler ve Tepegöz her yerde kar canavarını aramaya başladılar. Tüm şehri geziyorlardı ve sonunda kar canavarını bulmayı başardılar.
İşte kar canavarı orada. Hadi yakalayalım şunu Tepegöz.
Ula kar canavarı, ula ben seni öldüreceğim lan. Sen benim evimin içinde kar yağdırdın. Ula şimdi seni var ya geberteceğim ha. Hepinizi öldüreceğim. Beni kafese hapsettiniz. Gelin buraya, tüm şehri donduracağım. Don bakalım Tepegöz. Aha ben kaçar, hadi bay bay.
Ama kar canavarı Tepegöz'ü dondurmuştu. Tepegöz kıpırdayamıyordu.
Valla donmuş ama. Valla beni kurtarın buradan. Valla dondum ha, donuyorum.
Allah kahretsin, kar canavarı Tepegöz'ü dondurdu lan.
Valla valla ben donmuş ama. Valla beni buradan çıkarın. Valla kıpırdayamıyorum ya.
Ulan Tepegöz dondu, ne yapacağız biz şimdi? Tek başımıza nasıl yeneceğiz kar canavarını?
Tepegöz bile yenemediyse biz hiç yenemeyiz amirim. Bence gidelim buradan, bu şehri terk edelim.
Valla saçmalamayın lan, burası bizim şehrimiz. Valla biz burayı terk etmeyeceğiz ha. Biz evimizi Terk etmeyiz. O buz canavarını öldüreceğim.
İyi de Tepegöz buz tuttun, ne yapacağız? Seni çözemiyoruz ki. Hava çok soğuk. Ateş lazım bize.
Sakin olun, aklıma bir fikir geldi. Ben şimdi gideceğim, bir tane ejderha bulacağım. Vallahi Tepegöz'e ateş püskürtecek.
Ne? Bana ateş mi püskürtecek? Ulan beni yakacak mısınız lan?
Hayır Tepegöz, seni yakmayacağız tabii ki. Buzları erimesi için öyle yapacağız. Seni yakar mıyız hiç?
Valla bana bir tane ejderha getirin valla burayı ateşlesin. Valla var ya benim buzum çözülsün ha. Tamamdır polis beyler, ben şimdi gidiyorum, bir tane ejderha tanıdığım var, onu getireceğim. Siz göz kulak olun Tepegöz'e.
Amirim ben çok korkuyorum ya. Ya geri gelirse kar canavarı bizi de dondurursa.
Merak etmeyin beyler, ben çabuk döneceğim. Bekleyin burada, tamam mı?
Polisler gitti ve Tepegöz'ü söndürmesi bir ejderha getirdiler.
Tamamdır abiler, ejderhayı getirdim. Şimdi Tepegöz'ün buzlarını eritme zamanı.
Valla bu ejderhaya söyleyin beni yakmasın ha. Ejderha valla beni yakma, buzları erit tamam mı?
Vallahi arkadaşlar ben garanti veremem. Sadece ateş üflerim. Arkadaşlar hazırsanız üflüyorum ateşi bak. Hepiniz yanarsınız. Çekilin kenara.
Polisler kenara çekilin. Şimdi Tepegöz'ü yakacağız.
Ne, beni yakacak mısınız oğlum, siz delirdiniz mi lan? Valla beni yakmayın la. Valla ben yanmayacağım.
Tepegöz merak etme kardeşim, seni yakmayacağım. Buzlarını eritmeye çalışacağım. Az biraz yanabilirsin ama o kadar olur yani.
Polisler kenara çekildi ve ejderha ateş üfleyecekti. Tepegöz çok korkuyordu. Bakalım buzları mı eriyecekti yoksa Tepegöz yanacak mıydı?
Üçten geriye sayıyorum Tepegöz. Bir, iki, üç.
Valla yanıyorum le, valla yanıyorum ha. Valla buzlarım çözülmeye başladı ha.
İşe yaradı, işe yaradı Tepegöz şimdi çözülecek. Tamamdır Tepegöz, çıkabilirsin. Buzlarının bazıları erimiş.
Valla valla ayağım yanacak ya, ulan söndürün lan şunları.
Tamamdır Tepegöz, söndürüyorum, bekle. Söndürdüm, hadi çıkabilirsin artık.
Valla var ya şimdi kurtuldum, gideceğim o kar canavarını var ya geberteceğim ha.
Tepegöz bence sen gelme. Seni donduruyor ya, biz sessizce gidip onun işini bitireceğiz.
Bana ne bana ne, valla ben de geleceğim, ben de kar canavarını öldüreceğim ha.
Ya Tepegöz az önce olanları gördük valla, seni dondurdu, bence sen gelme. Gelirsen seni hapse atarım, tamam mı?
Ya of ya, bana ne ya, ben de öldürecektim valla ya. İyi ya tamam amirim ama onu gebertin. Valla şehrimizi eski haline getirin ha.
Sen hiç merak etme Tepegöz. Onu çok güçlü bir silahla öldüreceğiz şimdi. Hadi gidelim memurlar. Hadi polisler gidiyoruz. Şimdi kar canavarını bu güçlü silahlarla öldüreceğiz. Takip edin beni.
Tamamdır komiserim, hadi gidelim.
Arkadaşlar şimdi kar canavarını öldürmemiz gerekiyor. Elimde çok güçlü silahlar var. Şöyle gördüğünüz gibi bir minigun, lazer silahımız var. Bir tane roketimiz var arkadaşlar ona fırlatmak için. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel silahlar var arkadaşlar. Ve tabii ki de en önemlisi ne var biliyor musunuz?
Ne var amirim, bilmiyoruz. Komiserim arkanızda kar canavarı, hadi bula vuralım onu.
Ne? Arkamda mı? Arkadaşlar kar canavarını bulduk. Hadi gidiyoruz polisler. Şimdi onu öldüreceğiz. Orada Tepegöz de orada. Şimdi bunu öldüreceğiz. Hey kar canavarı, öleceksin. Arkadaşlar kar canavarını yaktım gördüğünüz gibi. Çok sinirlendi şu anda. Arkadaşlar beni dondurmaya çalışıyor. Şöyle eriteceğim.
Allah dondurdu beni. Dondurdu beni. Arkadaşlar sıkın sıkın.
Hadi arkadaşlarımı da dondurdu ya. Onu yakıyorum şu anda. Yanacaksın lan. Öleceksin. Arkadaşlarımı dondurdu ya. Lanet olsun. Öldürme lan arkadaşlarımı. Arkadaşlar şöyle eritmeye çalışıyorum. Ah, beni de dondurdu. Ne yapacağım şimdi? Dondurdu beni. Arkadaşlar ya sıkıyorum silahlarımla. Çok güçlü. Ölmüyor. Öldü. Öldü be. Kar canavarını öldürmeyi başardık ama gördüğünüz gibi arkadaşlarımı dondurdu. Neyse biz onları çözeriz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve şehrimizi bugün de kurtardık. Birazdan karlar diner. Ah, kar yağışı duruyor, hava açıldı. Oley be oley. Şehrimiz sonunda eski haline dönebildi ya. Vallahi Tepegöz'e ve size teşekkür ediyoruz. Siz olmasaydınız bunların hiçbirini yapamazdık. Şimdi size çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.